Verdiği ısının karşılaştırması hangisi gibi olur? Bunlar aynı madde miymiş? Önce ona bir bakalım. Eşit kütlede ve farklı sıcaklıkta varmış. Tamam. Suların yani hepsi suymuş. Aynı madde. Biri sıfırdan 20'ye çıkmış. Biri 10'dan 20'ye. Yani birini 10 derece arttırmışım. Birini 15 derece, öbürünü 20 derece. Haliyle 20 derece olana çok fazla ısı vereceğim. Nerede Y? Y'nin çok ısı alması lazım. Bu gitti. Bu gitti. Bu gitti. Cevap çıktı. Bu kadar. Hadi usul ama ısı sıcaklık çıkmayacak. O yüzden durmaya gerek yok. Bir Ceyhan. Bunu 15 tatilde hazırlamıştık güzel gençler. O yüzden bu sadece birinci dönemi içermiyor. Baktık hangisi doğrudur? X ve Y birer ametaldir. Bakalım. X ve Y güzel gençler. Evet, bunlar ametallerdir. Şurası soy gazlar. Şurada ametaller vardı. Hatta merdiven gibi. Y 7A grubudur. Evet, 7A grubu hem de halojendir. Tamam. Atom numarası en büyük olan Z'dir. Evet Z, çünkü bu 2'dir. Şurası da 10'dur. Bu 9, bu da 8'dir. Tamam. T ve Z oda sıcaklığında katı haldedir. Hayır, bunlar soy gaz olduğu için gaz haldedirler. İkinci sorumuzun cevabı Denizli. Evet, ne demiş? Maddenin kimliğinde değişim yani kimyasal. Bundan ekmek kimyasal. Leblebi tozu fiziksel olarak sadece ezilmiş. Gümüşün kararması kimyasal. O zaman cevap 1-3 yani Bolu. Evet çocuklar, şimdi dördüncü sorudayız. Baz, asit, asit baz tepkimesi nötralleşme. Bir numara asit bazdır. Tamam. İki numara asidi suya attığımda gücü azalır, seyreltilir. pH değeri küçülür. E, tamam. Gücü zayıfladı. Yani şöyle, burada pH'im 7 idi. Asit ilave ettim. Ortada kaldı. Yani 6, 5 o civarda kaldı. pH değeri küçüldü. Tamam. Üçüncü kapta su olur. Bu baz, evet. Bu asit görünümlü bazdır. Bu ikisi bir araya gelirse bir şey olmaz. Baz bazla tepkimeye girmez. O yüzden su ve tuz oluşmaz. Cevap Ceyhan. Beşinci sorudayım. Sirke asit, çamaşır suyu baz, tuz ruhu asit. A yapalım isterseniz buna. Buna da A diyelim. Buna da baz olduğu için B diyelim. Mermere asitler zarar verirdi. Limon örneğini göstermiştim. O zaman sirke ve tuz ruhu cevabımız Ceyhan olacak.
Böyle yaptık. Evet. pH evet gösterme ne yapmışım? Baz olmuş. Yani pH'i 7 ve üstünde, 6,5 olmaz. Cevap Adana. Demişiz. Yedinci sorudayız. Oksijenin kütlesi 14, 13, 10, 8 diye azalmış. Cu bakır, bakırın kütlesi de azalmış. Tamam. Ne diyor ki? 40 gram bileşik oluşmuştur. Bakalım oksijen 14'ten 6'ya düşmüş. Ne kadar harcanmış? 4, 4, 8 harcanmış. Bu 32'den 0'a düşmüş. 32 harcanmış. 32 ile 8'i toplarsam 40 kabul. Bu doğru. 8. saniyeden sonra tepkime sona ermiştir. Bakalım, evet, çünkü bakır bitmiş. Doğru. Tepkime sonucu oluşan bileşiğin 8 gramı bakırdır. Hayır, 18 gramı şey pardon 32 gramı bakırdır. Çünkü 32 gram bakır kullandım. Bu yanlış. 6 gram oksijen artmıştır. Evet, gördüğünüz gibi 6 gram tepkimeye girmeden kalmış orada. Cevabımız Ceyhan. Bunda bazı arkadaşlarınız şunun elinde eksi gibi, yani Kobi'nin azizliği biraz siyahtı. Eksi 80 derecede su olmaz güzel gençler. Bunu da yeri gelmişken söyleyelim. Eşit olan sıcaklıkları eşit olan kaplar. Tamam. 20 derece su ile doldurmuşum. Tamam. Şimdi bu kabın aynısı simetrisi burada. Buraya ben 20 derece koyarsam 20 artı 80 100 bölü 2 50. Bunun son sıcaklığı 50. Buraya 20 derece koyarsam burası büyük. Daha fazladır. O yüzden suyun son sıcaklığı 50'den daha küçük, 40, 45 falan. Bu tam yarı yarıya kabul. Bu da 20 olursa bunun son sıcaklığı 50 olur. Buraya 20 koyarsam bakın alt kısımdan daha az su var. O yüzden bunun son sıcaklığı 80'e daha yakın. Yani 50'den büyük. 55, 60. Eşit olan Kastamonu ve Manisa, Adana. Evet. Evlerde tuz ruhu, tuz ruhu hacıydı çocuklar. Unutmayın. Hacılar da beyaz giyer esprisi yapmıştık. Tuz ruhu da tuvalet taşını, mermerini beyazlatıyor. Öyle diyelim. Bakalım.
Evet, 10. soru kimya endüstrisiyle ilgili hangisi yanlıştır? Ham maddesinin %70'i ithal, doğru, %30 yerli. Türkiye'de e, tesisleri sadece deniz kenarında bulunur. Bu olay yanlış. Çocuklar, sadece deniz kenarında yok. Ama deniz kenarında olmasını isteriz ulaşım bakımından. Hem ithal mallar geliyor, orada tekrar işlenip ihraç etmesi de kolay oluyor. Diğerlerine gelelim. Ülke ekonomisine katkısı büyük. Evet. Hem tüketici ürünü hem de ara ürün üretir. Doğru. Şu 11. Evet. Şurası 7A grubu. 7A grubu halojenler. Fino Ceren'in burnunu ısırıp attı şeklinde kodlamıştık. Halojen evet. Elektriği iletir. Yok. Ametaller elektrik akımını iyi iletmezler diyoruz. O yüzden 14 Bolu. Benzer kimyasal tamam kabul. Ametal türü olur. O da kabul. Selim bu deneyden hangisini çıkaramaz? Kimyasal tepkime meydana gelmiştir. Sirkeye kabartma tozu olan balon. Sirkenin içine kabartma tozu attığımızda yanardağ deneyi demiştik fokurdama. Evet, bu olur. Kimyasal olaylarda kütle korunumu 280-280 kabul. Çünkü balon geçirmişim, yani ortaya çıkan gaz kaçamamış bir yere. Kimyasal tepkilerde yeni ürün oluşur. Tamam. Bu bir dakika dursun. Balonu şişiren gaz yeni oluşan atomlardan meydana gelmiştir. Bu olmaz. Kimyasal tepkimede atomun türü değişmez çocuklar. Atomun türü ne zaman değişir? Mesela hidrojen bombası dediğimiz hidrojenin atom numarası 1'dir. Diğer hidrojen olan, yani 1 olan hidrojenle tekrar nükleer reaksiyon meydana gelirse helyum elementi meydana gelir. Atom numarası 2'dir. Bunun adı da hidrojen bombasıdır. Güneşin asıl enerji kaynağı da hidrojen bombasıdır. Hocam Ceyhan'da niye bir an duraksadınız? Şimdi kimyasal tepkimede yeni madde oluşur. Evet oluşur. Belki hani burada gösterip göstermeme var mıdır? Şuradan göstereyim. Bir dakika. Ne oldu? Bakın burada olmayan bir gaz balonu şişirmiş. Bunu da yeni madde oluşması olarak değerlendirebilirsiniz. Evet, değiştiriyorum.
Tamam. Evet. Karbon elementi dedik güzel gençler. Yeteri karbon monoksit veya karbondioksit yanıyor. Bu gaz zehir değildir demiş. Tamam. Karbon ve oksijen atomları. Atom. Atom. Bakın elementi dersem artansız tepkimeye girmiş olması ve Adana gibi der. Eğer elementi deseydim atomlar dediğim için atom kütlesi değişmez. Evet. Çin gülü varmış. Asitte kahve, bazda pembe, pardon bazda yeşil, asitte kahve, nötrde pembeymiş. Tamam. Şimdi burada tuz ruhunun asit olduğu için asitte kahve. Tamam. Okey. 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 E, sabunlu su bazdır. Bazda pembe değil. Bazda yeşil bu gitti. Bazda yeşil bu gitti. Bazda yeşil kabul. Bazda kahverengi bu gitti. Cevap bu. Şey. Y küresinin kütlesi X küresinin kütlesinden fazla olduğuna göre. Tamam. Y'nin küresi bekle gözüküyor. Birinci ve ikinci kaplardaki suların kütleleri arasında verilen ilişki 20 dereceymiş. Tamam. Bu kürelere ayrı ayrı birinci ve ikinci kaptaki küreler farklı ancak sıcaklıkları 60 derece olan suların içine atmışım. Tamam. Suların e, atmışım. Sistem dengelendiğinde birinci ve ikinci kaptaki suların sıcaklıkları eşit olduğu gözlemleniyor. Şimdi E küçük nesne 60. Bu 20 dereceydi. Tamam. 20 ile 60'ın arasında kaç derecede sabitlensin? Ya normalde 20 ile 60 topla 80 bölü 2'ye 40. Eğer kütleleri eşit ise. Tamam. Hadi kütleleri eşit diyelim. 40'a sabitledik. İyi de bunun da 40 olabilmesi için bunun kütlesi çok. O zaman suyun da kütlesi çok olmak zorunda. Yani X az, Y çok. Bakalım. Y çok olacak, olmadı. Eşit olmadı. X çok oldu, olmadı. Evet, cevap bu. 15 Denizli.
Evet. Ne demiş? E, iki kere hal değiştiriyor. O zaman bu gaz, gazdan sıvıya geçti. Burası sıvı, sıvıdan katıya geçti. Burası katı. Madde başlangıçta gaz haldedir. Tamam, bu doğru. Madde çevresine ısı vermiştir. Isı vererek herhalde 120'den sıfıra indi. Doğru. Madde 5 derece sıcaklıkta. 5 derece sıcaklık. Bakın, şuraya gelmeyin. 5 derece dakikaya gelmeyin. Burası bir tuzak. Burada 5 ama burası dakika. O yüzden cevap Denizli diye atlamayın. Sıcaklık dediği için şurası 5 derece sıcaklık nedir? Katı. Bu arkadaş sıvı demiş, gitti. Cevap Adana. Bu dikkat sorusu. 16. Evet, 16'dan devam edelim. 17 diyeyim. Bu maddeler için 20'de hal değiştirmiş, 100'de hal değiştirmiş, 30'da hal değiştirmiş, 90'da hal değiştirmiş. Bunlar aynı madde değil. Aynı madde olmadığı için erime sıcaklığı ve kaynama sıcaklığı aynı olmaz. Ne demiş? Erime ısısı ve buharlaşma ısısı demiş. Bakalım, erirken 200 kalori almış. Bu adam erirken 100 kalori almış. Buharlaşırken 300 kalori, buharlaşırken 300 kalori. O zaman buharlaşma ısısı ortak. Aslında bu buharlaşırken aldığı ısı demek olur. Buharlaşma yani LB, buharlaşma ısısı birazcık şey olmuş. Uygun değil hani cümle olarak. Buharlaşırken aldığı ısı daha doğru. 17 Denizli. Erime sıcaklığı ile kaynama sıcaklığını göstermişim. Erime sıcaklığı 5 derecede erimiş. Bu ikisi gitti. Kaynama sıcaklığı da 90'da. Evet, cevabımız da Denizli. 18'de hallettik. O 19. Güzel bir periyodik tablo. Kartın elektriği en iyi yani metal. Şimdi arkadaş şu ametal. Bunu geç. Şuradan başlıyorduk. Burası ametal merdiveni. Yani şurada ametaller başlıyor. 112 dediğimiz yarı metal vardı. 1, 1, 2, 2, 2, 2, 112, 1, 1, 2, 2 şeklinde. Yani şu arkadaş metal olacak. Şunlar metal olacak. Kaç tane metalim var? 5.
Kaç taneymiş? 10. 1 bölü 2. Cevap Denizli. Bitti. Ha, hocam bu kolay bir soru. Bunun gıcıklığı nerede? Arkadaş şu B, A, B, C'de gösterdik ya. B şuradaki bor elementiyle kafanız karışsın diye verildi. Buradaki B bor değil. Buradaki B normal bir element. Evet, cevabımız Denizli. Tabii siz düşmezsiniz ki bu hataya. Fiziksel değişimlerin sayısının, ha, kimyasal değişimlerin sayısı fiziksel değişimlerin sayısının iki katı. O zaman gökkuşağı fiziksel, ışığın kırılması, bütün kırılma fizikseldir. Buzun erimesi fizikseldir. Yanma kimyasaldır. Mayalanma kimyasaldır. Yoğurdun ekşimesi kimyasaldır. Kıyma yapılması etten fizikseldir. Odun kesilmesi fizikseldir. Peynirin küflenmesi kimyasaldır. Şimdi öyle bir şey yapacağım ki kimyasal fiziksel iki katı. Fiziksel 1, 2, 3, 4. Kimyasal 1, 2, 3, 4. Yani iki katının 2 eksikliği. Yani fiziksel 4 ise iki katı 8. 8'den 2 çıkartacağım 6. Bana iki tane daha kimyasal lazım. 1, 2, 3, 4 var çünkü. Mumun erimesi fiziksel geçtim. Evet, paslanma ve ekmeğin sindirilmesi kimyasal. Bakayım. Muzun çürümesi kimyasal ama suyun buharlaşması fiziksel gitti. Alkolün damıtılması fiziksel, o da gitti. O zaman bu soru neymiş? Hangi sorudayız? 20. 20 cevabı bol güzel. Evet güzel gençler. Çalışmaya devam.